Herkese selam, Kendine Geek Sohbetleri podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin on dört yapımı bir Japon mangasından uyarlama, hayatta kalma yani survival temalı fantastik bir filmden bahsedeceğim. Adı As the Gods Will. Bu filmi belki şu aralar duymuşsunuzdur. Neden bu aralar duydunuz diyorum. Çünkü Squid Game'in gerçekten bu filmden aldığını, hatta çaldığını iddia eden çok fazla insan olmuştu. Ve Squid Game bu filmden alıntı mı, oradan fikir olarak çaldı mı, Squid Game hırsızlık mı yaptı falan diye çok fazla gündeme oturmuştu ve tartışmaların odak noktası olmuştu. O yüzden ben de merak ettim ve mangadan uyarlama olduğunu duyar duymaz tabii ki de hemen saldırdım ve filmi izledim. Dürüst olmak gerekirse filmi biraz daha iyi bekliyordum. Aslında şöyle, film adından da anlayabileceğiniz üzere tanrıların istediği gibi, yani tanrılar ne dilerse o olur. Bu Japon mitolojisinden, Japon mitolojisindeki tanrıların liseli gençlere fantastik paralel bir evrende oyunlar oynattırıp işlerinde hayatta kalanları tanrıların çocuğu olarak andığı fantastik bir film. Yani Squid Game gibi böyle gerçek hayatta oynanabilecek tarzda oyunlar içermiyor. Daha çok ya bilim kurgu diyemem çünkü yani çok da bilimsel bir kısmı yok. Uzaylılar kaçırmıyor. Sözüm ona Japon tanrıları, Japon mitolojisindeki Japon tanrıları bu çocukları kaçırıyor. Eğer Japon mitolojisine, tanrılarına, Japon inancına, animelerine, mangalarına gerçekten ilginiz varsa ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir film. Şunu söyleyeyim, film ilk başta bir oyunla başlıyor. Ne olduğunu anlamadan direkt olarak o oyunla giriyor. Ve o oyun, Squid Game'i izlemişler filme başladığında anlayacaktır. Squid Game'in ilk oyunuyla bu filmin ilk oyunu neredeyse birebir aynı. Ha, evet, küçük küçük farklılıklar var ama konsept olarak birebir aynı. Squid Game'i izlememişler için spoiler olmasın diye oyunun içeriğini anlatmayacağım ama ilk girişte zaten direkt göreceksiniz. İlk oyundan dolayı bu yüzden çalıntı olduğu söyleniyordu. Yani ilk oyunu haricinde aslında ben çok fazla benzerlik olduğunu düşünmüyorum. Evet, konsept benzer. Tabii ki de survival üzerine kurulu. Oyunların oynattırıldığı survival yani hayatta kalma temalı biri film biri dizi. Yani birbirine çok benziyor. Evet, doğru ama birinci oyun haricinde direkt çalıntı olan bir kısmı bence yok. Bir kere Squid Game fantastik değil. Bildiğiniz direkt gerilim üzerine kurulu bir şey. Bu yani gerçek hayatta olamayacak bir şey. Ben filmi beğendim mi? Açık konuşayım, iki bin on dört yapımı olmasına rağmen film bende bir kısımda hayal kırıklığı yarattı. Efektleri gerçekten çok yapay ve çok göz kanatan <laughs> cinsten, yani çok kötü duruyor. Bunu demek istemiyordum ama C G I efektleri gerçekten çok kötü, çok Eski. Yani filmin bütçesi mi yetersizdi yoksa özenmek mi istememişler? Hiç anlayamadım. Ya ben zaten normalde mangaların bile live action'larının çıkmasını, yani filme uyarlanmasını genelde pek sevmem. Çünkü mangalar çoğunlukla çok fantastik ögeler içeriyor ve filme çevirdiğinde çok yapay duruyor. Yani nasıl desem, mangalardaki karakterlerin tepkileri animelere tamam uyuyor ama mesela filme uyarladığında diyorsun ki gerçek hayatta insanlar bu şekilde tepki vermez. Çok yapay duruyor. Bilmiyorum ya da benim gözüm bir türlü alışamadı. Squid Game'de de mesela karakterler abartılı tepki veriyordu ama hani o bir noktaya kadar çekiliyordu. Bu filmde eh işte bazen çok yapay tepkiler olsa da genelde çok göze batan tepkiler yok. Ama live action'larda genelde çok fantastik animeler özellikle çok kötü sırıtıyor bence. Ya mesela şöyle düşünün. Naruto'nun saçı ya da Sasuke'nin saçı. Peruk olarak takıp cosplay yaptığınızda bile aslında çok da güzel durmuyor. Mesela birinin Yu-Gi-Oh!'taki Yugi'nin cosplay'ini yaptığını düşünün. Ya Yugi'nin saçı ne kadar mesela tuhaf değil mi? Abartılı bir saç stili var. Gerçek hayatta olamayacak bir saç stili. Ha, cosplay'de bile çok çok başarılı olmadığı sürece o saç stili bile sırıtıyor. O yüzden ben mangaların animeye çevrilmesini severken oyun şeklinde olmasını da seviyorum. Ama film ya da diziye çevrildiğinde biraz sırıttığını düşünüyorum. Özellikle fantastik ögeler içeriyorsa, ama atıyorum Cowboy Bebop falan ya da başka böyle çok fantastik öge içerme, mesela Great Teacher Onizuka falan çevrilse çok da sırıtmaz. Onun haricinde çok sevmiyorum. Yani bu mangadan direkt animeye çevrilmesi gerekirken kalkıp da filme çevrildiği için biraz fazla sırıtan, C G I efektleri çok iyi olmadığı için çok da göze hoş gelmeyen bir film olmuş bence. Animesi olsaydı kesinlikle çok fazla tutardı ve Danganronpa'yı bile geçebilirdi diye düşünüyorum. Tamam, bu biraz iddialı oldu ama gerçekten çok fazla potansiyeli var ama film olunca biraz sönük kalmış. Zaten film tam olarak da bitmiyor. Yani yarıda kalıyor ve devamı gelmesi gerekiyor. Mangası duyduğum kadarıyla daha uzunmuş, daha iyi anlatıyormuş ama devam filmi gelmedi. Devam filmi gelecek mi o da belli değil. Animesi zaten yok. Keşke olsaymış. Mangasına kesinlikle göz atmayı düşünüyorum ama bulamadım. Eğer bulursam okuyacağım. Eğer okursam, bitirirsem ona da değineceğim mutlaka. Yani şunu söyleyeyim. Squid Game sevmediyseniz bunu belki de hiç sevmeyeceksiniz. Çünkü bu biraz daha abartılı. Squid Game'in en azından fantastik ya da bilim kurgu tarzında olmadığı için ve gerçekten çekimleri, sinematografisi güçlü olduğu için o evrenin içine sizi çekmeyi başarabiliyor. Ama bu çok da başarabiliyor diyemeyeceğim. Çünkü C G I efektleri çok kötü. Ya tamam, yedi yıllık film. iki bin on dörtte çıkmış. Ama gerçekten filmi izlediğinizde göreceksiniz ki ya tamam Hani yedi yıl öncesinde çıkmış bir film ama yedi yıl önce şartlar bu kadar kötü müydü ya? Hani düşünüyorum, yedi yıl önceki efektler bu kadar kötü değildi. Bu sanki böyle doksanların sonunda ya da iki binlerin başında çıkmış bir film gibi hissettiriyor ve kötü olduğu için filme odaklanmanız biraz zor olabiliyor. Aynı zamanda filmde aslında karakterleri çok beğenemedim. Çünkü İblis diye adlandırdıkları bir karakter haricinde karakterler bana pek orijinalmiş gibi gelmedi. Ve zaten iki saate sığdırmaya çalıştıkları için karakter gelişimini pek de göremedik. Ya mesela ben Squid Game'de bir önceki podcast'te demiştim ki hani eğer Squid Game bir dizi değil de film şeklinde olsaydı belki daha iyi olabilirdi demiştim. Ama bunda da film şeklinde çekmelerine rağmen iki saate sığdırmaya çalıştıkları için karakter gelişimini pek fazla göremedik. Buna pek fazla şahit olamadık. O yüzden sanki karakterler böyle çok sıradan, her animede, mangada görebileceğiniz tiplermiş gibi, çok yüzeysel şekilde işlenmiş gibi hissettim. Büyük bir eksi değil yani. Her dizide, filmde çok çok orijinal karakterler yok. Yani belli bir noktadan sonra az çok birbirine benzeyen karakterler var. Bir tane en azından orijinal bir karakteri var. Yani bakalım devam filmi gelir mi? Duyurulmadı bile, gelmeyecek gibi gözüküyor. O yüzden mangaya bakmak daha mantıklı. Animesi olursa bence gerçekten popüler olabileceğini düşündüğüm bir seri. Eğer iyi işlerlerse, başarabilirlerse. O yüzden mangasına mutlaka bakacağım. Eğer mangayı bitirirsem onunla ilgili bir podcast'te yapıp size kendi görüşlerimi aktarmaya çalışacağım tabii ki de. Hayatta kalma temalı gerilim filmlerinden hoşlanıyorsanız, çok boş zamanınız varsa göz atın. Yani sonuçta dizi falan değil. Alt tarafı iki saatlik bir film. Çok aşırı derecede pişman olacağınız, of keşke izlemeseydim diyebileceğiniz tarzda bir film değil. Çok büyük beklentiye girmezseniz, Japon animelerini seviyorsanız, mitolojiye ilginiz varsa sevebilirsiniz de sonuçta. O yüzden bir göz atabilirsiniz diyorum. Filmle ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.